Muhasebeciler Odası konferans salonunda verilen Mutlu Aile Seminerine Altı Eylül Belediye Başkan Yardımcısı İsmail Çoban ve anne babalar başta olmak üzere vatandaşlar katıldı. Mutlu Aile Seminerini veren Profesör Doktor Ramazan Arı, konunun çocuklar ve anne babalar olduğunu belirterek çocuğun yaramazlığının hedefleri ve baş etmenin yolları konusunda bilgi verdi.
Dedim ki hanım sen ne istiyorsun sessiz olana? Nasıl bir çocuk istiyorsun? Hocam dedi benim çocuğum başkan olsun dedi. Lider olsun. Aktif olsun. Sınıfı çekip çevirsin. Sen ne istiyorsun? Ya bana bir nefes aldırma fırsatı versin. Sakin olsun. Ben ne dersem yaz. Bir çözüm geliyor aklıma ama dedim. Bu, bunu dedim kocalarınız kabul etmez. İkinci çözüm dedim, çocukları değiştirelim dedim. Senin istediğin çocuk burada. Bu hanımın istediği çocuk da diğeri. Tabii kimse çocuklar ne kocaları değiştirmeyi ne de çocukları değiştirmeyi kabul etmediler. iki yüz küsür şeyden yetmiş altı kadar ailenin ve çocuğun değerlendirmesi çocuklarıyla olumlu. Ciddi bir çatışma yaşamıyorlar. Bana göre o bir sıkıntılı bir durum. Çünkü çocuk ergenlik dönemine girdiyse çatışması lazım. Çatışır. İnsanın tabiatında, yani çocuğun tabiatında var bu ergenlik dönemi. O çocuklar baş, başarılı.